Evet, bir değişiklik olmadı. Piyasanın beklentileri doğrultusunda politika faizi saat %14'te kaldı. 4 aylık faiz indirimi sürecinin en azından şimdilik sonuna gelinmiş görünüyor. Bir bekleme dönemine girilmiş görünüyor sabit tutarak. Tabii metinde ne var hemen onu okumak gerekiyor. Sizlerle paylaşalım. Salgında yeni varyantlar ve artan jeopolitik riskler küresel iktisadi faaliyet üzerindeki aşağı yönlü riskleri canlı tutmakta ve belirsizliklerin artmasına yol açmaktadır. Küresel talepteki toparlanma, emtia fiyatlarındaki yüksek seyir, bazı sektörlerdeki arz kısıtları ve taşımacılık maliyetlerindeki artış uluslararası ölçekte üretici ve tüketici fiyatlarının yükselmesine yol açmaktadır. Yüksek küresel enflasyonun enflasyon beklentileri ve uluslararası finansal piyasalar üzerindeki etkileri yakından izlenmekle birlikte gelişmiş ülke merkez bankaları artan enerji fiyatları ve arz talep uyumsuzluğuna bağlı olarak enflasyonda görülen yükselişin beklenenden uzun süreceği değerlendirilmektedir deniyor Merkez Bankası'nın açıklamasında. Devam edelim. Bu çerçevede iktisadi faaliyet, iş gücü piyasası ve enflasyon beklentilerinde ülkeler arasındaki farklılaşan görünüme bağlı olarak gelişmiş ülke merkez bankalarının para politikası iletişimlerinde ayrışma gözlemlenmekle birlikte merkez bankaları destekleyici parasal duruşlarını sürdürmekte ve varlık alım programlarına devam etmektedir. Kapasite kullanım seviyeleri ve diğer öncü göstergeler yurt içinde iktisadi faaliyetin dış talebin de olumlu etkisiyle güçlü seyrettiğine işaret etmektedir. Büyümenin kompozisyonunda sürdürülebilir bileşenlerin payı artarken cari işlemler dengesinin 2022 yılında fazla vermesi öngörülmektedir. Cari işlemler dengesindeki iyileşme eğiliminin güçlenerek devam etmesi fiyat istikrarı hedefi için önem arz etmekte. Bu bağlamda ticari ve bireysel krediler yakından takip edilmektedir. Enflasyonda yakın dönemde gözlenen yükselişte döviz piyasalarında yaşanan sağlıksız fiyat oluşumlarına bağlı döviz kurlarına endeksli fiyatlama davranışları, küresel gıda ve tarımsal emtia fiyatlarındaki artışlar ve tedarik süreçlerindeki aksaklıklar gibi arz yönlü unsurlar ve talep gelişmeleri etkili olmaktadır. Kurul, sürdürülebilir fiyat istikrarı ve finansal istikrarın tesisi için atılan adımlarla birlikte enflasyonda baz etkilerinin de ortadan kalkmasıyla dezenflasyonun sürecin başlayacağını öngörmektedir. Bu çerçevede kurul politika faizinin sabit tutulmasına karar vermiştir. Alınmış olan kararların birikimli etkileri yakından takip edilmekte ve bu dönemde fiyat istikrarının sürdürülebilir bir zeminde yeniden şekillenmesi amacıyla Merkez Bankası'nın tüm politika araçlarında Türk lirası öncelikleyen geniş kapsamlı bir politika çerçevesi gözden geçirme süreci yürütülmektedir deniyor. Son olarak da Merkez Bankası fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda enflasyondaki kalıcı düşüşe işaret eden güçlü göstergeler oluşana ve orta vadeli %5 hedefine ulaşıncaya kadar elindeki tüm araçları kararlılıkla kullanmaya devam edecektir. Fiyatlar genel düzeyinde sağlanacak istikrar, ülke risk primlerindeki düşüş, ters para ikamesinin ve döviz rezervlerindeki artış eğiliminin sürmesi ve finansman maliyetlerinin kalıcı olarak gerilemesi yoluyla makroekonomik istikrarı ve finansal istikrarı olumlu etkileyecektir. Böylelikle yatırım, üretim, istihdam artışının sağlıklı ve sürdürülebilir bir şekilde devam için uygun zemin oluşturulacaktır diyor Merkez Bankası. Dediğimiz gibi politika faizi 14'te sabit kaldı. Enflasyondaki risklerin halen devam ettiği vurgusu öne çıkıyor. Hem dışarıda hem içeride. Burada buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de Merkez Bankası'nın tüm politika araçlarında Türk lirasını öncelikleyecek şekilde yürütüleceği mesajı da, vurgusu da oldukça önemli. Benim dikkatimi çeken unsurlar bu şekilde diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Murat Uğucu bir nefeste açıklamayı okudu. Biraz soluklanacak ve sonrasında yine görüşlerini paylaşacak ama Özlem Doğaner, sözü size vereceğim. Bir yandan da gözüm kurlarda, arkadaşlarım da hemen ekranlara getirdi. Bir geri çekilme oldu. 13.50'nin altındaydı. Görebildiğim kadarıyla 13.30'un da altına doların indiğini söyleyebiliriz. 15.10 civarı biraz daha altında.